7 yıldır çocuğu olmuyordu. Burcu Biricik ikizlere hamile olduğunu öğrendi ve bebeklerinin cinsiyeti herkesi şok etti. Sevilen oyuncu Burcu Biricik'ten herkesi şok eden güzel bir haber geldi. Yakın zamanda dünya evine giren güzel oyuncu gelen haberiyle sevenlerini şaşırtırken hamile olduğunu duyuran Burcu Biricik ilk kez konuştu. Zorlu süreç geçiren güzel oyuncu sessizliğini bozdu. Bebeği hakkındaki gerçekleri anlatan Burcu Biricik, "Bu dönemde eşimden büyük destek bekliyorum" dedi. "Umarım eşim beni bu konuda yanıltmaz" diyen oyuncunun sempatik halleri sevenlerinin dikkatini çekti. Başarısıyla uzun süre kendisinden söz ettiren Burcu Biricik, son olarak Camdaki Kız dizisiyle kariyerinin en zirvesine ulaşmıştı. Oyuncu dizinin final olmasıyla özel hayatında ciddi kararlar almış, güzel oyuncu son zamanlarda gözlerden uzak durmuştu. Yıllardır güzel bir evliliği olan Burcu Biricik, evliliklerinin meyvesini almak istedi. Uzun zamandır bebek sahibi olmak isteyen Burcu Biricik, gördüğü tedaviler sonrasında çok şükür özlemini duyduğu bebek hasretine kavuştu. Hamile olduğunu duyuran oyuncu bir de sevenlerine mutlu haberi verdi. 2016 yılında Emre Yetkin ile dünya evine giren güzel oyuncu 7 yıl sonra özlem çektiği hamileliğe kavuştu. Kariyer için yıllarca koşuştururken evini, yuvasını ihmal etmişti. Artık uzun bir süre sanat dünyasından elini çekmek isteyen güzel oyuncu, "Bir müddet kendimi kocama ve çocuklarıma adamak istiyorum" dedi. Instagram hesabından sevenlerine aslında bir değil iki haberim var diyen oyuncu ikizlere hamile olduğunu duyurdu. İki erkek bebeklere hamile olduğunu söyleyen Burcu Biricik, "Zorlu bir sürece girdiğini duyurmak istiyorum. İkiz hamilelik olduğu için bildiğiniz gibi bu zaman zorlu geçiyor. Bundan sonra çok zorlanacağımızı biliyorum. Eşimden isteğim bu dönemde benim yanımda olması. Buradan bunu da duyurmak istiyorum" diyen Burcu Biricik, paylaşımı ile takipçilerini mutlu etti. Oyuncuya kısa sürede hamilelik de ayrı bir yakışmış diye beğeniler gelirken bizler de güzel oyuncuya kolay ve huzurlu bir hamilelik diliyoruz.